Evet.
Oo, tamam, otoparkı güzel. Afrodisias'a geldik arkadaşlar.
Otoparkta on numara.
Oh, karavan var, jandarma var.
Şuraya ben direkt abi gezmeye ya. Jandarmanın direkt yerine geldik. Güvenlik açısından hiçbir sıkıntı yok. Ben direkt güneşe çekeyim.
Ne güzel. Aynen, şuraya güneşe çek.
Arkamızı vermeyeyim. Şöyle vereyim.
Bu gece buradayız. Yarın gezeriz. Sen ne yapıyorsun acaba orada? <laughs> Hallere bak aşkım, gördün mü? Minik bir kaplan geldi. Bak. Bak. Ne? Nereye çıkıyorsun acaba? Ha, inemedin mi? Atla. Ah bak, lastiği çıkardı bak. Yukarı çıkılmaz, aşağı. Hayır, aşağıya.
Dur bakayım.
Günaydın bıdık. Bütün kediler bıdığım. Sana da günaydın.
Günaydın, günaydın. Kahvaltımızı yaptık. Her şeyimiz hazır. Gidiyoruz gezmeye şu anda. Yani.
Hadi o zaman.
Hemen sabah antik kenti gezimizi. Yalnız şu an sabahın dokuzu bilmiyorum da on tane araba var. Daha açılır açılmaz on kişi geldi gezmeye yani.
Evet ya.
Arkadaşlar sabah sabah antik kent gezilir mi diye hani bize giydirmeyin.
<laughs>
Lan manyak mısın sabah sabah sabahın köründe antik kent mi gezilir? Şu an
Biz de sadece kendimizi sanırdık ama.
yemin ediyorum şu an var ya on bak aha full time araba yani gelen giden.
Bildiğin valla gelen gelene ya. Zaten araba sesine uyandık.
Bakar mısın? Şuraya her taraf araba yani.
Hmm, bak gittiler bile gezme.
Millet gezmeye gidiyor daha sabahın köründe.
Hadi biz de gidelim bıdığım.
Hadi bakalım. Evet. Günaydınlar. Afrodisias ören yerinden gezimize başladık. Burası e, önemli bir antik kent. Burayı önemli kılan sebep iki bin on dört yılında bir jüri kurulu toplanmış. E, ve bu jüri kurulu dünya, en iyi on antik kent içine Afrodisias'ı da katmış. Peki neden önemli diye sorarsanız, Afrodisias antik kenti bir heykeltıraş okuluyla ünlü. Çok ünlü bir heykeltıraş okulu var ve bu heykeltıraş okulunda da çok ünlü heykeltıraşlar yetiştirmişler. Dünyaca ünlü. Bunun sebebi de şurada gördüğünüz gibi yazıyor zaten. Afrodisias antik kentinin mermer ocaklarına çok yakın olması.
Mermer ocakları
Yani burada bu mermer ocaklarından çıkan mermerleri o kadar iyi işlemişler ki, o kadar güzel işçilik yapmışlar ki e, ünleri dünyaca yayılmış.
işliyorlar.
Düşünün o dönemde yani.
Lahitlere bakar mısın ya?
<clears throat>
Şöyle.
Müzede de çok güzel lahitler, heykeller göreceğiz müzesinde.
Haydi o zaman.
Başlıyoruz. Hadi bakalım.
Bakın Allah aşkına bakın.
Oh. Oh.
Şunlara bakın. Ay bana asla sevdirmiyor kendini. Gelmiyor yanıma. Şuna bak. Şuna bak. Hallere bak. Al sana oyun. Al sana.
Ah! E ne yapıyorsun sen?
Ay inanamıyorum ya.
Niye yattın yere? Niye yattın yerlere?
Çok güzelsin.
Niye yattın yerlere? Ha?
<laughs>
Niye yattın yerlere? Seveyim diye seni mi yattın yerlere? Seni seveyim diye mi yattın yerlere?
Ne de güzellik. Heh, geldin mi sonunda? Geldin mi sonunda? Oyun mu yapıyor? Oyun istiyor. İnanamıyorum ya. Bak ya. <laughs> <laughs> Çok güzelsiniz. Sen galiba bizim olacaksın Afrodısıas. Ay, müzeye geldik. Hatta müzeyi gezdik çıktık. Peki burada ne bulduk Seçom? Buyurunuz Seçom. Suların efendisi.
Abi yalnız şey mi?
Kötü mü? Aa, niye rengi öyle?
Yok su mu öyle yoksa mermerden falan mı öyle?
Hayır, bence su öyle. Bir doldur bakalım bidona. Ay, su bulduk diye sevinirken bayağı tazikli su. Umarım sadece taziktir. Ne o, bence şey. Oo, rakı. <laughs>
Rakı.
Rakı kaynağı bulmuşuz meğer dostlar diyormuşum.
Ee?
Ya ne yapacağız? Beklet bakalım, akınıyor, şey yapıyor ya.
Abi.
Tazikli.
Şeyli geldiği için böyle ya.
Ya içmeyi kullanmıyoruz sonuçta. Depoyu dolduracağız. Bak duruldu.
Aynen.
Onu şey bulaşığa kullanıyoruz sonuçta.
Saç yıkanır mı?
Aa, yıkacağım ben. İlk defa bir şey yapacağım dostlar. Hatta Seço da. Seço yo, sen yapmıştın daha önce camide.
Ben yaptım, camilerde çok yaptım.
<laughs> Ben şimdi burada yiyip yıkacağım ama saçım şeye değmez umarım. Yoksa yıkayamam.
Değebilir mi?
Değecek. Dolmuş taşmış orası ya.
Bence öyle yapacağımızda şöyle mi yapsak acaba?
Ama ya.
Ee,
Depoyu dolduralım müsait yerde, kendi dış duşumuzu da alalım.
hayır, ben bununla dökeyim senin başından aşağıya.
Ha, o da olur. O da olur. Tamam. Öyle yapalım saçım. Çünkü saçım oraya değer. Ay, çok iğrenirim. Saçımı artık yıkamam gerek. Merhaba. Ya çok iyi oldu bu ya. Gerçekten. Valla depomuzu doldurduk. Yedek suyumuzu aldık. Saçları yıkadık. Yani yapamam demeyeceksiniz arkadaşlar. Kendinize ket vurmayacaksınız. Aa, olur mu? Ayıp mı olur? Biri mi görür? Ya yıkanır mı? Soruları bırakıyorsunuz, atıyorsunuz kafanızdan. Su bulduğunuzda ihtiyacınızı gideriyorsunuz değil mi aşkım?
Bu kadar mı ya? Yani bunlar bunlar ayıp şeyler değil zaten.
Bu kadar. Tertemiz. Su ya bu aynen akıyor. Bak boş yere orada çeşme bozuk. Ben de birileri açık mı bıraktı acaba dedim ama çeşme bozuk. Akıyor boş boş. Yazık. Ah, mis gibi oldu.
Temizliğin ayıp olur mu ya?
Vallahi mis gibi oldu. Ay bir rahatladım ya günlerdir. O neydi öyle? Seço iş başında. <laughs> Hortumun önce suyunu arındırıyorum. Böyle daha hızlı oluyor biliyor musunuz? Direkt suyu gönderiyoruz hemen uçtan bakın. Selçuk'un nefesine kuvvet.
Oh! Üfür yarim. Ondan sonra toparlıyoruz. Direkt yine sallaya sallaya içinde kalmış olabilir mi diye. Bütün suyu hop bitti zaten. Harikasın. <laughs> Hemen hızlıca toplayıp gidiyoruz. Afrodisias'ı da gezdik. Köpeğimiz de bizi terk etti. Alacaktık, çok niyetlenmiştik. Eğer bırakmazsa peşimizi alır götürür bakarız diyorduk ama bildiğim bizimle tavaf etti. Bütün e, ören yerini gezdi. Antik kenti bize gezdirdi. Girişte bıraktı tekrar bize. Al dedi, sizi getirdim, hadi bana, bana hoşça kal. Gitti, terk etti bizi. Çok güzel olacaktı değil mi aşkım? Çok tatlıydı, çok sevmişti.
Gelseydi alacak, bizim olacaktı ama gelmedi. Demek ki bizim değilmiş.
Gelmedi. Vallahi öyle dedik yani. Bakalım bırakmazsa bizi. Gelirse peşimizden götürelim ama. Ama orada güzel bakıyorlar. Orada iki üç köpek daha vardı. Güzel bakıyorlar. Yeri iyiydi gerçi. O yüzden mutluyuz, huzurluyuz. Bizimle de gelseydi daha mutlu olurduk ama. Su işlerini halletmemiz süper oldu. Haydi gidelim o zaman Seçom.
Hadi bakalım.
Aşkısı. Bitti mi?
Ah!
Gidiyoruz mu şimdi Dalyan'a?
Artık Dalyan yolcusu.
Artık Dalyan yolcusuyuz.
Aynen.
Gönlüm bekliyor seni.
Gene başladı bir şeyimiz. Döndüğümüz noktaya geri dönüyoruz artık.
Ee, bitti mi köy yolları? Bitti mi meyve bahçeleri?
Artık artık bitti gülüm.
Tarlalar bitti mi? Ha, kim bize artık yoldan meyve verecek? Kim bizi ağırlayacak baby?
Ya hala Kütahya elmalarını yiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Manisa Denizli üzümleri de dün bitti. <laughs>
Aynen.
Şaka gibi ya.
<laughs> Denizli'nin üzümleri falan.
Güzeldi. Bu yolculuk her şeyle güzeldi bu bölge.
Güzel güzel. Çok güzel. Hani dört, dört il gezdik değil mi? Kütahya, Manisa, Uşak, Denizli.
Kütahya, Manisa, Uşak, Denizli.
Aynen dört il gezdik ama
Aydın'a da şöyle bir girdik çıktık.
Aydın'a da şöyle bir girdik çıktık ama zaten diğer gezimizde Aydın'a biliyorsunuz Kuşadası falan Didim gezmiştik zaten.
Yani tavaf etmiştik.
Güzel gezdik. Hakkını vererek gezdiğimizi düşünüyorum. Yani hemen hemen bütün şehirlerin ilçelerine neredeyse gittik gibi bir şey yani.
Girdik, gezdik her yerine.
Hani bayağı hakkını vererek gezdik yani.
En önemli kilit noktalarını, merkezleri de dahil gezdik geldik, daha ne olacak?
Ya çoğu zaman hani Kütahya peri bacaları hani düşün kimsenin gitmediği yerler yani.
Aynen.
Ben
Gidemedik yerlere bile gittik. <laughs>
gittik yani. O mesela Manisa'da jeolog, jeoloji parkı falan filan.
Jeopark çok iyiydi.
Aynen yani oralar mesela güzel yerlerdi.
Her yer ya, peri bacaları, kanyonlar, her yer çok iyiydi.
Güzel, hakkını vererek gezdiğimizi düşünüyorum.
Şimdi denizi özledik. Muğla'ya doğru, denize doğru devam yine.
Şimdi artık koylara geri dönüyoruz. Koy koy.
Bir süre yine koy koy gezeceğiz.
Bir sene gene koy koy gezmeyi düşünüyoruz.
Tabii aynen. Yani bu bölgeyi biraz hızlı geçtik. Maddi olarak da bizi zorlayarak e, geçti. Yani kaldığımız yerden devam edelim.
Aynen.
Bu illeri de görmeden gitmeyelim diye gittik. Bu ay bizi batırdı.
Ah ah.
Normalde ne kadar altı ayda dört beş il gezmişken şimdi bir ayda dört beş il gezdik.
Ah ah.
Düşünün yani.
Aynen. Biraz da o yüzden durulacağız. <laughs> Biraz daha yavaşlayacağız yani.
Biraz durularak gideceğiz.
Daha yavaş gezeceğiz. Eskisi gibi gezeceğiz yani daha doğrusu.
Aynen. Aynen.
Hani aslında buraları da yavaş gezebilirdik ama hem şey açısından hani dedik ki yazı tam kaçırmayalım.
Evet.
Hani gene yazın sonuna böyle Eylül'e yetişelim oraya.
Eylül'de de aşağılar güzel oluyor çünkü.
Mesela şimdi şey planı var. Bakalım onu yapabilecek miyiz? Antalya'ya vardıktan sonra Antalya'dan mesela bir Burdur, aynen bir içeri girip mesela böyle bir Burdur, Isparta, Konya.
Yine bir içeri girebiliriz değil mi? Hmm.
Ondan sonra tekrardan Alanya'ya inme falan planı var mesela.
Düşünüyoruz bakalım ne olur bilmiyoruz.
Hava şartları, maliyet durumları falan hepsini bir ölçeceğiz, biteceğiz ama şu an önümüzde güzel bir e, Dalyan, Fethiye, Antalya,
Aynen. Antalya'ya kadar.
<clears throat> Antalya merkez, aynen.
Antalya'ya kadar koy koy devam bakalım.
Oraya kadar devam.
Sen de sen beni beni şişko dünya.
Sen eritin beynimi. Gel anlaşalım senle, ver gözümün ferini geri.
Geri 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 geri. La la la.
Bunlardan topluyorlardı işte bak bak kadınlar.
Burada da bir köy var herhalde.
Köy köy ya, meyve bahçesi.
Gelmedik mi hala hayatım?
dört kilometre var.
Gitti sanki yol. Afiyet olsun.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Çay mı var?
Afiyet olsun vallahi süpersiniz. Bu şey var değil mi, kanyon?
Kayın da gelin çay için.
<laughs> Hadi tamam. Afiyet olsun.
Sağ oldu, sağ oldu.
<laughs> Çok teşekkür ederiz ya. Vallahi biz de.
Aynen.
Bizim babamız.
Ha.
Ha, babamız bu.
<laughs>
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 Bu bizim babamız yani bu arada.
Ah, çaylarımız da geldi.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Oh. Vallahi bugün de hiç çay içmemiştim. <laughs>
Ah, semaver çayı hem de.
Aha.
Vallahi ne güzel. Üşenmeyip en güzeli ya. Doğanın içinde tertemiz.
Az da bal verdik, bal. Doğal, doğal bal.
Ee.
<laughs>
Bu şimdi kanyonda su var mı?
Sanatlardan aldım.
Yok. Su yok ya.
Ya işte.
Su yok ha?
Ya.
Çünkü buraları görünce dedik su çekilmiş herhalde.
Yağmur yağmadığından yok abi.
Ah ya.
Yağmur yağınca oluyor.
Oluyor çok güzel.
Bu yukarıya kar yağıyor mu?
Yay yay.
Bora bile ya yani.
Buraya kar yağıyor ha?
Bu sene yağdı gari evvel yağmadı ya.
Kışı çok güzel oluyor böyle çaylar taşlarında.
Ha o zaman bayağı akıyor yani, su oluyor, iyi bari.
He, ben Nereden aşağısı çünkü çok kurumuş.
Biz de çünkü evet.
Acaba
Ha.
Yağmur olmadı.
aynen.
Aynen, hani hep mi böyle acaba dedik, üzüldük ya.
Abi böyle kar yağdı işte ya.
Oo, bayağı kar yağıyormuş bak, aynen gösterdi.
Eh.
Baksana bayağı.
Ha, biz de evet yolda kar düşüyor mudur dedik.
Ben de onu düşündüm. Kar yağıyor mu yağmıyor mu acaba?
Yay yay.
İyi, yağıyorsa güzel.
Ya ya ya.
Ay güzel. E nereye gitti keçiler?
Oraya geç.
Keçiler orada.
<laughs> Ha o tarafa gidecek o.
Ha oraya geç yani.
Şeyde yapıyorsunuz mu? Peynir meynir yapıyorsunuz mu?
Peynir yapma.
Yapmıyoruz.
Aa, çok güzeller.
Bu köyün babası. Gerek köyün babası.
Köyün babası.
<laughs> Senin adın ne amca?
<laughs>
Yani şimdi Ramazan.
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 Çolak. Bu da Osman Çolak derler.
Aleykümselam.
Belediye yolunu işgal ediyorsun bak. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Dostum görüşürüz. Dostum görüşürüz.
Hayırlı yolculuklar.
Eyvallah. Sağ olasın.
Kendinize iyi bakın.
Abla görüşürüz.
Çok sağ olun her şey için. Görüşürüz ablam.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
<laughs> Hoşça kalın.
Onun da var galiba bir tane.
Evet, o şelaleye gidemedik ama bir şelale daha bulduk.
<laughs> Geyik Kanyonu'na gidemedik.
Ve tabii ki yine yolu iyi mi? Hayır, kötü. Yoldan gelen geçene de sorduk.
Bayağı bir yürüyeceğiniz dediler yukarı. Arabayla gidemiyorsunuz. Zaten belli. Arabayı buraya park edeceğiz. Bundan sonrasını yürüyerek gideceğiz. Gideceğiz abi. Güzel yerler maalesef böyle oluyor yani. O yüzden biz de
Öyle olsun zaten, doğasını bozmayalım da.
ben de şuraya park edeyim bari.
Şuraya girsen de aynen.
Gireyim ben de. Hiç daha fazla uzatmayayım.
Zaten yürüyeceğiz. Ha biraz daha fazla, <laughs> biraz daha eksik.
Yani.
Haydi bakalım. Motoruna her şey girmek tabii ki yasak.
Zaten sadece sen duyarsın.
Şey yazmıyor ama ne kadar yürüyecekmişiz acaba?
Vallahi bir kilometre yazıyordu ya.
He, oradan yürüme mesafesi mi bir kilometreymiş?
Yani
He iyi. İyi o zaman. Bisikletlerle gelmişler vallahi bak.
buraya bırakıp bak kanka süper.
Çok iyi, çok mantıklı. Yani buradan görüldüğü kadarıyla bayağı çekilmiş. Bayağı az yani şelalenin suyu belli ama devam edelim bakalım.
Aha göründü. Şurası. Oo, zorlu bir inişi mi var?
Kayabilir ayağı.
Sen dikkat et. E tamam, merdiven yapmışlar ya. Ama dikkat et. Ay dikkat et.
Güzel yer.
Girecek miyiz?
Bakacağız büyük ihtimalle.
Havlu almadık ama gireriz ya.
Baksana ip yapmışlar, karşıya atıp atlıyorsun.
Çok güzel.
Hadi gel.
İp mi? Salıncak sandım onu ben. Hadi bakalım.
Ah ah. Ah ah. Şelalelere gireceğim diye. Sulara gireceğim diye.
Kaymasın da çok parlak kaygan görünüyor.
Aynen. O sakat. Evet. Şimdi şuradan bir atlama yapmışlar. Bakalım atlayabilecek miyiz?
Hazır mıyız? Aşkısı.
Şimdi bütün takipçilerimize söylüyorum.
<laughs>
Elini vicdanına koyup söylesin herkes. Abi mekan tam rakılık değil mi? Abi şuraya kuracaksın sofrayı.
Yok ay. Şu aa, şeyin içine.
Abi şurada, abi şurada rakı içeceksin.
İçine.
Mekana bakar mısın? Tam rakılık.
Abi hiç düşünmemiştim.
Bak kur içine.
Aynen. Aşkım ya.
Abi kuracaksın içeceksin rakıyı burada.
Ama ben girmeden bırakır mıyım? Madem rakı sofrası kuramıyoruz.
Allah. Ben girmem. <laughs>
Şöyle bir ıslanırız, ben gireceğim.
Ben burada kameraman olurum sadece.
Ben gireceğim. Dayanamam. Zaten ıslanmışım. Bir de burada ıslanırım.
Diyorsun. İyi hadi bakalım.
Akşam ettik.
Herkese akşam et.
<laughs>
Herkese Ortaca'dan selamlar. <laughs>
Ortaca'yı görmemiştik. Onu da gördük az önce.
Ey maşallah. Ortaca'ya geldik. Akşamın sekizinde oldu ama akşam sekizde de olsa Ortaca'ya geldik. Niye Ortaca'ya geldik? Dalyan'a gidiyorduk. Ortaca'ya kardeşimizi almaya geldik.
Kardeşim geliyor. Dünyanın en tatlı, en güzel, en iyi, en en İddialıyım en kardeşi.
Evet. Tatilde o yanımıza gelememişti.
<laughs>
Şimdi yıllık izne çıktı. İki hafta bizimle beraber gezecek. Dalaman'dan minibüse bindi.
Biz de hemen şelaleden indik. Ortaca'yı onu almaya geldik.
Ortaca'ya geldik. Şimdi o da birazdan geliyor. Buradan geçip Dalyan'a geçiyoruz. Bu akşam Dalyan'da her zamanki mekanda. Bizim mekanda.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz yani Dalyan'dan.
Aynen öyle. Toparlar Şelalesi'ne gittik abi. Toparlar Şelalesi Köyceğiz'e gelmeden önce.
Ya
Abi güzel şelaleymiş. Önce onu söyleyeyim.
efsane güzel.
Ana yoldan iki kilometre içeride, bir kilometresini arabayla gidiyorsunuz, bir kilometresini de yürüyerek gidiyorsunuz.
Bir kilometre bile değil. O kadar yakın yolu öyle güzel ki.
Aynen öyle.
O keyifli yani ormanın içinden.
Şelaleden çok bir büyük bir beklentiniz olmasın ama havuzu on numara.
Aynen. Hele sakin zamanda gittim mi tam keyfi çıkarılacak bir yer yani biz bayıldık.
Aynen öyle.
Gittiğimizde çok da kalabalık değildi.
Pazar günüydü bugün. Kalabalık bile değildi yani.
Aynen. Bir sekiz on kişi vardı.
Halat malat yapmışlar. Halata asılıyorsun, atlıyorsun falan filan.
Küçük bir tarzancılık oynadı Seço.
Oynarım abi. Hiç kaçırmam öyle şeyleri.
Güzeldi, keyifliydi. Bu tarafa yolunuz düşerse mutlaka gidin hakikaten.
Böyle. Aynen öyle. Güzel. Dalyan'a ulaştık en sonunda.
Çok güzel ya. Hadi şimdi de tatil yapacağız. Çok güzel oldu bu.
Aynen öyle. Güzel oldu abi. Gördüğünüz gibi abi biz birkaç şey farklı tatiller yapıyoruz. Bizimle tatil yapmak isteyen takipçilerimiz varsa bize yazabilirler de <laughs> beraber gezebiliriz yani.
Vallahi bilmiyoruz. Karavan otelciliğe döneceğiz gibi görünüyor. Bakalım. O zaman araya da ne sıkıştıralım?
Vallahi bence abone olun.
Yani kapatmadan.
Bu gezeceğimiz yerlerden, gezilecek yerlerden hemen bir an önce haberiniz olsun abi.
Türkiye turumuz var. Türkiye. Şu an
Bak şu anda aktif olarak gezen YouTuber herhalde bilmiyorum, karavancı olarak.
aynen öyle. Bu şu an bu şartlarda e, cebimizdeki, elimizdeki ne var ne yoksa Türkiye turuna harcayıp dımdızlak kalacağımız ama yine de tadını çıkardığımız bu süreci bizimle geçirmeye devam edelim bence.
Abi şu an var ya. Ah ah. Abi muhtemelen zaten var ya şu tur bittikten sonra e, deli gibi çalışmamız <laughs> gerekecek. Vallahi yolda ta barla ta tarla yani tarla bağ bahçe bulursak hiç yani kaçırmamamız lazım, çalışmamız lazım.
Ha. Aynen. Çalışırız. Her türlü iş yapılır.
Aynen. Yani
Yani bu serüven e, devam edecek. Değişik şekillerde evrilerek devam edecek.
abi aynen.
Bence kaçırmayın bu heyecanı.
Bu mazot fiyatları inanılmaz belimizi büküyor. Yani şu an çok pis şartları zorluyoruz.
<laughs> Aynen. Yapabildiğimiz kadar yapıp tadını çıkarabildiğimiz kadar çıkaralım modundayız.
Ama aynen öyle abi. Sonuna kadar gideceğiz abi. Battı balık yan gider.
Aynen öyle.
<laughs> O zaman yarın Dalyan'da görüşmek üzere artık.
Gittiği yere kadar.
Kendinize iyi bakın. İyi geceler.